Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İçli köfte nasıl yapılır? Bu videoda onun tarifini sizlere paylaşacağım. Genişçe bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 adet ufak ufak doğranmış soğanı ekleyerek kavuralım. Soğanlar biraz pembeleştiğinde 300 gram kıyma ilave edip kavuruyoruz. Yaklaşık 5 dakika kadar kavrulan kıymaya 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı biber ekleyerek 3 dakika kadar daha kavuruyoruz. Pişen iç harcımıza yarım çay bardağı ceviz ve son olarak kıyılmış maydanoz ekleyerek karıştırıyoruz. İç harcımızı iyice karıştırdıktan sonra ocaktan alarak soğumaya bırakıyoruz. Köftelerimizin dışı için 2 su bardağı köftelik bulgur ve 1 çay bardağı irmik ekliyoruz. Ayrıca 3 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Üzerini streç filmle kapatarak yaklaşık 15-20 dakika kadar bulgurların şişmesini bekleyelim. Daha sonra 1 çay bardağı un, 1 adet yumurta, yarım çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz ve son olarak 1 tatlı kaşığı biber salçası ekleyerek iyice yoğuralım. Bulgurlu harçtan mandalina büyüklüğünde koparıyoruz. İki elimizi ıslatarak köftelerimize şekil vererek açacağız. Baş parmağımızın ucuyla ve parmağımızı ıslatarak ve iç harcımızı bolca koyuyoruz. Daha sonra elimizi arada bir ıslatarak bu şekilde kapatıyoruz. İki elimizi ıslatarak bu şekilde yuvarlıyoruz. Köftelerimiz hazır ve şimdi bir tencere içerisine sıcak suyumuzu alıyoruz ve suyumuzu kaynadıktan sonra bir miktar tuz ekliyoruz. Kaynayan suyun içerisine içli köftelerimizi atıyoruz ve 5 dakika kadar hızlı ateşte pişiriyoruz. Piştikten sonra bir kevgir yardımıyla servise alıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Afiyet olsun.